Psikiyatri uzmanı doçent doktor Hakan Balıbey, Covid on dokuz nedeniyle insanlarda oluşan ruh sağlığı etkilerini anlattı. Ruh sağlığının çok önemli olduğunu dile getiren doçent doktor Hakan Balıbey, sağlık denilen olayın psikolojik, sosyal ve bedensel açıdan tam bir iyilik hali olduğunu aktardı.
Sağlığı deyince de duygu, düşünce ve davranış alanındaki problemlerden bahsediyoruz. Buradaki denge ve kişiler arası ilişkilerimizdeki sağlıktan bahsetmiş oluyoruz. Ruh sağlığı tabii son zamanlarda işte hastalıklar, depremler, salgın hastalıklar, göçler, savaşlar çok önemli bir derecede etkileniyoruz. Korona ile birlikte de özellikle çok etkilenen vatandaşlarımız, hastalarımız oluyor. Gerçekten kaygı bozuklukları alanında bir artış söz konusu, uyku bozuklukları aynı zamanda bir huzursuzluk, endişe, nefes alamamayla birlikte kaygı karışması gibi durumlar oluyor. Pseudo korona dediğimiz bizim yalancı korona belirtileri de olabiliyor. Gerçekten bu alanda artış söz konusu. Vatandaşlarımıza yardımcı olmaya çalışıyoruz. Hastalarımıza, danışanlarımıza birbirine karışabiliyor. Bu konuda gerekli tedbirleri alabiliyoruz.
Sürekli sosyal mesafeden bahsedildiğini fakat bunun yanlış olduğunu da değinen Balıbey, evinden ayrılıp kendi şehir hayatında insanların iş güvencesi gibi problemleri de olduğunu belirtti.
Tabii ruh sağlığı gerçekten önemli. Destek sistemlerimiz azaldı. Yani köyden şehre geldik. Bir iş çalışma, iş güvencesinde problemler olabiliyor. Destek sistemlerimiz azaldı. Annemiz, babamız, kardeşimiz yanımızda değil. Gelecek kaygılarımız arttı. Dolayısıyla bu alandaki problemler artışta. Birçok alandaki hastalıklar azalırken ruh sağlığı alanında özellikle travmayla ilişkili hastalıklar, madde kullanım bozuklukları, kişilik bozuklukları artış göstermekte maalesef. Bu konuda ciddi tedbirler alınması gerekiyor. Bizim tabii ruh sağlığı alanında tedavilerimizi yaparken değişik tekniklerimiz var. İlaçlı tedavilerimiz söz konusu. Bunun dışında ilaçsız tedaviler söz konusu. İlaçsız tedavilerde terapiler yapmaktayız. Terapilerde birçok birçok alan var. Bunlara ayrıca girmeyeceğim şu anda ama terapilerin bir sürü çeşidi söz konusu. Duruma göre, hastanın kliniğine göre bunlara karar vermekteyiz. Bunun dışında bir de nöromodülasyon dediğimiz ilaçsız tedavilerimiz söz konusu. Ee, özellikle İlaç almak istemeyen ya da kullanamayan bir grup hastada, işte özellikle gebelerde, emziren annelerde ya da ilaç kullanmayan insanlarda nöromodülasyon kullanabiliyoruz ki bu T M S dediğimiz transkraniyal manyetik uyarım, manyetik stimülasyon dediğimiz ilaçsız tedaviler söz konusudur. E, manyetik alan oluşturup beyinde bazı uyarılar yapıp e, ilacın ya da terapinin yaptığı etkiyi e, rahat bir şekilde alabilmekteyiz. Çok büyük konfor sağlamakta, hızlandırmakta tedaviyi, e, büyük kolaylık sağlamakta. Evet. Yani şimdi vakalarımızda hem artış oldu hem azalma oldu. Şöyle, insanlar korkuyor, çıkmıyor, hastanelerden uzak durmaya çalışıyor ama başvuru sayısında gelenleri oranladığımız zaman gerçekten kaygı bozuklukları arttı. Uyku bozuklukları arttı. İnsanlar bedensel şikayetleri hemen koronaya yorumlamaya başladılar. Ağrılar, baş ağrıları, en ufak bir boğaz ağrısı veya bir nefes alamama, başka bir grip belirtisini koronaya yorup gerçekten endişelenmeler had safhada. Bir artış var bizim klinik gözlemimiz tabii. Ya bazen olabiliyor. Bazen böyle hastalık hastaları dediğimiz insanlar olabiliyor. Ya da bu konuda çok evhamlı, obsesif, takıntılı insanlar olabiliyor. Gelebiliyorlar, evet. Korona dediğimiz işte böyle nefes darlığı, baş ağrıları, eklem ağrıları gibi e, bunları abartılı hissedip bedensel belirtileri yanlış yorumlayıp gelen insanlar olabiliyor. Yani biz buna işte yalancı korona diyebiliyoruz. Böyle bir tanı yok aslında ama e, bugünlerde çok rastladığımız için söyleyebiliyoruz. E, yani hep sosyal mesafeden bahsediliyor. Bence bu yanlış. Sadece fiziksel mesafemizi koruyalım, uzaklaşalım ama insanlarla olan sosyal mesafemizi yakınlaştıralım. İletişimimizi artıralım, yalnız kalmayalım. Özellikle destek sistemleri etkileniyor. Ee, insanlar daha önceden aldıkları, görüştükleri arkadaşlarıyla görüşemiyorlar, dışarı çıkamıyorlar, bir alışverişe çıkıp pazara gidip rahatlayamıyorlar. Bunlar gerçekten sorunları, kaygıları, endişeleri artırabiliyor. Sosyal mesafeyi kısaltalım, fiziksel mesafeyi artıralım.